Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Düzce Valisi Cevdet Atay beraberinde kurum müdürleriyle birlikte bugün Aziziye Mahallesi'nde bulunan pazar yerinde pandemi denetimi gerçekleştirdi. Atay denetimler sırasında alışveriş yapan vatandaşlara ve pazarcılara maske dağıttı. Koronavirüs salgınında ilimizde vaka sayılarının artması üzerine tedbirler artırıldı. Vali Cevdet Atay da bugün İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, İl Jandarma Alay Komutanı Mustafa Çetinkaya, Belediye Başkan Yardımcısı Cengiz Tuncel, AK Parti Belediye Meclis Üyesi ve Belmek Koordinatörü İlknur Bahar'la birlikte sahadaydı. Beraberindekilerle birlikte Aziziye Mahallesi'nde bulunan pazar yerinde vatandaşlara ve pazarcılara maske dağıtan Atay, kurallara uydukları için kendilerine teşekkür etti ve vatandaşlardan maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymaya devam etmelerini istedi. Denetimin ardından basın mensuplarının sorularını cevaplayan Atay şunları söyledi.
Bu işin ne kadar önemli olduğunu anlatmak için sahalardayız. Sağ olsun vatandaşlarımızın maskeyi taktıklarını, kurallara da uyduklarını görmekteyiz. Bu bizi mutlu ediyor. Ama tabii sonuçları tüm Türkiye görüyor. Düzce'nin de durumu ortada. Biz rakamların daha aşağıya inmesi için, %100 bindeki bu dilimlerin daha aşağı inmesi için tüm arkadaşlarımızla gerekli gayreti gösteriyoruz. Vatandaşlarımız da aynı gayreti göstermekte. Ben burada tüm Düzceli vatandaşlarımıza kurallara uydukları için teşekkür etmek istiyorum. Sağlığımız için kurallara uymaya devam edeceğiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Sevgili izleyenler, Düzce'de tüm Türkiye ile birlikte başlayan koronavirüs aşılamaları ve normalleşme ile ilgili çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz yaptığı açıklamada 1 Mart'tan itibaren başlayacak olan normalleşme çalışmalarının da devam ettiğini söyledi. Düzce'de 37 bin kişinin aşılandığını belirten İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz mikrofonumuza yaptığı açıklamada tüm Türkiye'de 1 Mart tarihinden itibaren normalleşme çalışmaları devam ediyor. Bakanlığımızda tüm illerde vaka sayılarını haftalık olarak Türkiye haritası üzerinden açıklıyor. Şu anda birçok ile göre iyi durumdayız ancak daha iyi olabiliriz dedi.
Bakanlığımız da illerdeki vaka oranlarını Türkiye haritası üzerinde haftalık olarak belirliyor. Bizim de 10.000'de 48.78 gibi bir rakama tekabül ediyor.
Çok şükür birçok ile göre iyi durumdayız ama tabii daha da iyi olmamız bizim kendi elimizde. Sağ olsun bugüne kadar hem vatandaşlarımız hem sivil toplum kuruluşlarımız hem kamu kurumlarımız Sayın Valimizin koordinasyonunda güzel bir çalışma yürütüldü. Bugüne kadar çok büyük bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah bundan sonra da bu süreci hep birlikte yine el birliğiyle Düzce halkı olarak yöneteceğimize inanıyorum.
Yılmaz, Düzce'de aşılamaya başladığımız günden bugüne kadar yaklaşık 37 bin vatandaşımıza aşılama yapıldı. Önümüzdeki süreçte okulların açılacağı öngörülerek öğretmenlerin ve diğer kurum çalışanlarının da aşılanması bu hafta veya önümüzdeki hafta itibariyle başlayacak dedi.
Bugüne kadar, şu ana kadar 37 bin civarında aşılama yapıldı Düzce'de. Bu da iyi bir oran. Mart ayı içerisinde yoğun bir aşılama programı devam edecek. Ben aşılamayı tekrar tavsiye etmek adına tüm vatandaşlarımızı aşı hakkı çıktığı zaman randevu alarak sağlık tesislerimize müracaat etmelerini bekliyorum. Çünkü bu virüsten korunmamızın en önemli yollarından bir tanesi aşı olacak. Onun dışında da maske, mesafe ve hijyen kuralına da uymaya devam etmemiz gerekiyor.
AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir il genelinde hekim kadrosunun genişlediğini belirtti. Keşir, Atatürk Devlet Hastanesi'ne 2 uzman hekim atandığını, diğer ilçelerde de aile hekimliklerine atama yapıldığını açıkladı. Düzce ili genelinde çocuk sağlığı ve hastalıkları, romatoloji ve aile hekimi olmak üzere 3 uzman hekimle birlikte toplam 7 hekim ataması yapıldı. Milletvekili Ayşe Keşir'in açıklamalarına göre Atatürk Devlet Hastanesi'ne çocuk sağlığı ve hastalıkları ile romatoloji uzman hekim atandı. Ayrıca Göleka ve Gümüşova'ya aile hekimliği atamaları gerçekleştirildi. Ayrıca İl Ambulans Servisi Komuta Merkezi'ne Düzce Yedinoğlu Acil Sağlık Hizmetleri ile Toplum Sağlığı Merkezi'ne de hekim atamaları yapıldı. Düzce'de açık bulunan hekim kadrolarının kısa süre içerisinde tamamlanacağını belirten Keşir, Düzce önemli bir sağlık merkezi durumundadır. O yüzden sağlık kurumlarımıza ayrı bir ihtimam veriyoruz. Özellikle pandemi dönemi içerisinde hekim kadrolarımız olağanüstü çabayla çalıştılar. Geçtiğimiz dönemlerde tıbbi cihazlar açısından eksikleri gidermiştik. Münhal kadrolar için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve yeni atamaların yapılmasını gerçekleştirdik dedi. Evet, sırada bizden bir haber var. Oksijen Medya günlük gazeteciliği, gazeteleri, internet haberciliği, internet televizyonculuğu ve reklam ajansıyla sektörün bütün kollarında başarılı adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Tabii bu başarının en büyük mimarı siz değerli izleyicilerimize 3. yılımıza girdiğimiz bugün de teşekkür ediyoruz.
Bünyesinde Düzce'nin Sesi, Parantez ve Günaydın Düzce gazetelerini barındıran Oksijen Medya, 2019 yılı Şubat ayından itibaren Facebook, Twitter, YouTube ve Instagram kanalları üzerinden Oxijen TV adıyla canlı yayın mecrasına giriş yaparak kısa sürede bölgenin en çok izlenen sosyal medya platformu oldu. Yayın çeşitliliği ve kurumsal kimliğiyle Düzce'nin en büyük bölgesel medya gruplarından biri olan Oksijen Medya, doğru ve tarafsız yayıncılık ilkelerinden taviz vermeden yayın hayatını sürdürüyor. Oxijen TV, internet üzerinden yaptığı yepyeni programları ve dopdolu haberciliğiyle Düzce'nin gündemini tutmaya devam ediyor. Sizler de bizi izlemeye devam edin, haberiniz olsun. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü bugün 3. kuruluş yıldönümü sebebiyle Oksijen Medya'yı ziyaret etti. Özlü yaptığı açıklamada yerel basın anlayışına yeni bir bakış açısı kazandıran Oksijen Medya'nın ekran yüzü Oksijen TV'nin 3. yaşını kutluyorum dedi. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, İnternet TV yayıncılığında 2 yılını geride bırakan Oksijen TV'nin yıl dönümü dolayısıyla Oksijen Medya grubunu ziyaret etti. Bünyesinde Düzce'nin Sesi, Parantez ve Günaydın gazetelerini barındıran ve Düzce'de açık hava reklamcılıktaki tecrübesiyle kendini kanıtlayan Oksijen Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İslam Keleş'le bir araya gelen Başkan Özlü, bünyesindeki gazeteleri ve internet haber portalları ile Düzce'de yerel basın anlayışına yeni bir bakış açısı kazandıran Oksijen Medya'nın ekran yüzü Oksijen TV'nin 3. yaşını kutlarım ifadelerinde bulundu.
3 yıl olmuş Oksijen TV kurulalı. Çok çabuk geçen bir 3 yıl. Ben daha dün gibi hatırlıyorum. Düzce'mize hayırlı olsun. Düzce'mizde objektif yayın yapan, değerlendiren, zaman zaman biz dahil eleştiren bir yayın kuruluşun olması çok memnuniyet verici.
Başkan Özlü, yaptığı yeniliklerle her geçen yıl gücüne güç katan Oksijen Medya grubunun sadece elimizde değil, bölgemizin de sesi olma yolunda ilerlediğini belirterek istikrarlı yayın hayatınızın devam etmesini dilediğini söyleyen Özlü, Yönetim Kurulu Başkanı İslam Keleş nezdinde tüm çalışanların başarılarının devamını diliyorum dedi.
Bu yayının sadece Düzce'yle sınırlı kalmamasını, bölgenin de ses getiren, bölgeye katkı sunan bir yayın kuruluşu olarak büyümesini arzu ediyorum. Düzce'mize daha nice 3 yıllar, daha nice uzun yıllar hizmet etmesini temenni ediyorum. 3. kuruluş yıl dönümü Oksijen TV'nin kutlu olsun, tebrik ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin de televizyonumuzun 3. yılında yaptığı ziyarette Oksijen TV'nin yeni yaşını kutladı ve başarılı çalışmalarının devamını diledi.
Bugün Oksijen TV'yi ziyaret ediyoruz. 3 yaşına girdi. Allah daha nice yıllar nasip etsin. Bütün çalışanları, personeli, yetkililerine Allah'tan sağlık diliyorum ilk önce. İnşallah başarılı bir şekilde yürüttükleri Düzce'deki televizyonculuğu, basını daha ileri seviyelere taşırlar.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu 3. yılımıza girdiğimiz bugün de mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada Oksijen Medya Düzce'ye büyük bir değer kattı. Bu önemli günde bizler de yanınızda olmak istedik. Başarılı yayınlarınızın devamını diliyorum dedi.
Oksijen medyası Düzce'ye bir renk kattı. Gerçekten Düzce'nin bir değeri. Ben hep şunu söylerim. Düzce'nin değerlerine her zaman sahip çıkacağız. Eğer biz sahip çıkmazsak gelip birileri sahip çıkmaz. Biz Düzceliler olarak Düzce'de yükselen değerleri daha üst seviyeye nasıl taşırız? Bunun çabası içerisinde olmamız lazım. Bir bireyi veya bir kurumu aşağıya çekmek kolay. Ama bunu yükseltmek, bunu yukarılara çıkartmak zordur. Biz Düzceli olarak zoru severiz. Gerçekten de bu zor işleri de başaracağız. Düzce'de Oksijen Medya gibi değerli markaların kıymetini, değerini bileceğiz. Bu değerleri daha üst seviyelere taşımam için bir çaba içerisinde olacağız. Böyle bir günde gelmek istedik, ziyaret ettik. Biz de bu mutluluğa ortak olmak istedik ve buradayız.
Evet, Oxijen TV 3. yılında Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu da yalnız bırakmadı. Başkan Koloğlu yaptığı açıklamada bizim için medya çok önemli. Bir şeyler yapıyoruz ve bunu halka, seçmenlere anlatmak için en önemli görev sizlere düşüyor. Sizler de bunu en doğru şekilde aktarıyorsunuz. Teşekkür ederiz dedi.
Medya çok önemli bir unsur. Bilhassa siyasetçiler için çok önemli unsur. Çünkü biz siyasette bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bildiğimiz kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama siyasette önemli olan sadece yapmak değil, bu yapılan şeyleri insanlara, seçmenlere, sokağa, halka anlatmak. Tabii burada en önemli görev size düşüyor. Sizler yapıyorsunuz. Yerel basın aslında ulusal basından daha önemli. Çünkü ulusal basın genel konuları dikkate alıyor. Özellikle bize yapılan ufak tefek eksikler, yanlışlar veya yanlış düşüncelerimizle alakalı bizi uyarıcı, bizi yanlış yapmayı engelleyici bir unsur aslında. Bu noktada biz Oksijen Medya ailesine tekrar kuruluş yıl dönümünün hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Tabii grubun içerisinde bulunan diğer gazeteler gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bize de bu konuda düşen herhangi bir şey olursa biz her zaman yanınızda olduğumuzu, her zaman birlikte olduğumuzu, her zaman beraber olduğumuzu söylüyorum ve tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Düzce Üniversitesi Rektörü Nigar Demircan Çakar bugün ziyaret ettiği Oksijen Medya'da yaptığı açıklamada Oksijen TV'nin özellikle farklı alanlarda paylaştığı haberlerle hem üniversitemizin hem ilimizin sesini duyurmaya vesile oluyor dedi ve yeni yaşımızın sağlıkla devam etmesini temenni etti. Üçüncü yılına giren Oksijen TV'yi ziyaret eden Düzce Üniversitesi Rektörü Nigar Demircan Çakar yaptığı açıklamada paylaştığı haberlerle hem üniversitemizin hem ilimizin tüm kurumlarının ve ilimizde yaşanan gelişmelerin sesini duyurmaya vesile olan Oksijen TV'nin eğitimli bir kadroyla büyük bir fark oluşturduğunu belirterek mevcut kapasitesinin artarak sağlıkla devam etmesini temenni etti.
Düzce'mize çok yeni bir renk, heyecan ve enerji getiren bir yayın kuruluşu olarak hayatına başladı ve devam ediyor. Özellikle farklı alanlarda paylaştığı haberlerle yine hem üniversitemizin hem de ilimizin tüm kurumlarının ve ilimizdeki tüm gelişmelerin sesini üçüncü kişilerle paylaşmaya vesile oluyor. Son derece genç ve dinamik bir kadroya sahip. Özellikle eğitimli personeli de beraberinde bulunduruyor olması bence çok önemli bir fark oluşturuyor diye düşünüyorum. Ben yayın hayatında tekrar başarılar diliyorum. Mevcut kapasitesinin inşallah artarak ve sağlıkla devam etmesini temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni yaşınız.
Yağan kar barajları doldurdu diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Düzce'de 37 milyon metreküp kapasiteli Hasanlar Barajı'nda su seviyesi 3 milyon metreküpe kadar düşerken yağmur ve kar yağışının ardından 12 milyon metreküpe ulaşıldı. DSİ 55. Düzce Şube Müdürü Deniz Yıldız ilerleyen aylarda su konusunda bir sıkıntı yaşanmayacağını söyledi. Düzce'de bulunan tarım arazilerinin sulanmasında gerek duyulduğu zamanlarda içme suyu kullanımı amaçlı kullanılan Hasanlar Barajı'nda su seviyesi geçen aylarda kuraklık nedeniyle 3 milyon metreküp oranına kadar düştü ancak Şubat ayında yağan karla birlikte su seviyesi normale dönmeye başladı. DSİ 55. Düzce Şube Müdürü Deniz Yıldız yaptığı açıklamada ilerleyen aylarda su konusunda bir sıkıntı gözlemlemediklerini ifade etti.
Hasanlar Barajı gibi depolaması olan büyük barajlarda periyodumuz ilkbahar periyodundayız. Yağış periyodunda bulunuyoruz. Karlar daha henüz erimedi. Karların erimesi Nisan-Mayıs aylarındaki yağmurlarla birlikte büyük bir ihtimalle dolduracağız. Herhangi bir sıkıntı gözlemlemiyoruz veya düşünmüyoruz.
Son yağışların ardından su seviyesinin yükseldiğini ifade eden Yıldız şunları söyledi.
Hasanlar Barajı'nın asıl amacı Düzce Ovası'nın aslında sulanması enerjinin yanında. Ya bir ay kadar önce gerçekten ciddi bir sıkıntı vardı. Hatta korkumuz belki hiç kar yağmayacak, yağmur yağmayacak, su yükselmeyecekti ama çok şükür yani %30 üzerine çıktığımız için bir sıkıntı duyacağımızı düşünmüyorum sulama anlamında da.
Kurtsuyu köyünde çiftçilik yapan 45 yaşındaki Ömer Akyol gezip görmek istediği turistik yerlerin kardan heykelini yaparak hayallerini gerçekleştiriyor. Düzce merkeze bağlı Kurtsuyu köyünde oturan çiftçilik ve hayvancılık yapan Ömer Akyol zaman bulamadığı için hayali olan Ürgüp Peri Bacaları bölgesini gezemedi. Kar yağışı ile birlikte Akyol hayali olan peri bacalarının kardan heykelleriyle yine hayalinde olan kardan bir ev yaparak hayallerini bir nebze de olsa gerçekleştirmek istedi. Evinden çıktığında peri bacaları şeklindeki kar heykelleri gören ve yaptığı kardan evde oturup çay içen Akyol bir yandan da gelecek kar yağışında yapacağı heykelleri tasarlamaya başladı.
Biz fındıkçılıkla uğraşıyoruz, çiftçilikle uğraşıyoruz. Hayvanlarımız var. Bunlardan zaman bulup da tabii ki gidemiyoruz. Onun için peri bacalarının şöyle bir görselini yapalım dedik. Hayalimiz en azından gerçekleşmiş olsun. Bu evde mesela geceleri ben buna oturuyorum, kahvemi içiyorum. Gaz lambası yakıyorum bunun içinde. Bir de bunun bir özelliği, bunu aslında herkesin bilmesi lazım. Diyelim ki bir dağda kaldınız veya bir çığın içinde veya mahsur kaldınız diyelim. Tipiden ve rüzgardan kurtulmak için, korunmak için bu bir numara bir evdir aslında. Herkes de olmaz ama bunun içinde bir de mumu yakacaksınız. O mum ışığı bunu o kadar güzel ısıtıyor ki. Yani herkesin bir denemesini tavsiye ederim. Bir daha güzel bir kar yağarsa Adıyaman Nemrut Dağı'ndaki o heykelleri de biraz çok gezmek istiyorum. Görmek istiyorum. Gidemezsem onları yapmayı düşünüyorum.
Ve spor temsilcimiz Düzce Spor Lig'in 23. haftasında bugün evinde İstanbul temsilcisi Bayrampaşa Spor'u ağırladı. Zor geçen mücadeleyi Bayrampaşa Spor 1-0 kazandı. Ligin 23. haftasında evinde Bayrampaşa Spor'u ağırlayan Düzcespor bu mücadeleden 1-0 mağlup ayrıldı. Temsilcimiz maça daha iyi başlayan taraf olurken 45+1'de kaleci Furkan Kaçar ceza sahası dışında topa elle müdahale etmesi sonucu kırmızı kart gördü. Bu karttan sonra bir kişi eksik oynayan Kırmızı Lacivertler soyunma odasına 0-0'lık beraberlikle gitti. Mücadelenin ikinci yarısında verdiği yanlış kararla maçı katleden hakem heyeti dakika 60'ta Düzcespor aleyhine penaltı verdi. Penaltı vuruşunu gole çeviren Bayrampaşa Spor mücadelede 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Maça hakemin yanlış kararları damga vururken Düzcespor'un birçok pozisyonuna düdük çalınmadı. Bu mücadeleyle birlikte temsilcimiz 38 puanla 5. sıraya gerilerken Bayrampaşa Spor puanını 32'ye yükselterek 7. sırada yer aldı. Ligin 23. haftasında zirve takımlarının maçları sürpriz sonuçlarla bitti. Ligin lideri Aksaray Spor evinde Adana temsilcisi Kozan Spor'la 0-0 berabere kalırken Kelkit Spor evinde Adıyaman 1954 Spor'a 1-0 yenildi.
Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.